Green.
Çocuklar merhaba. Bugün Doruk'un oyun ablasıyla dersi var. Ne yapıyorsunuz anneciğim?
Anne bak yapıştırdım.
<gasps> Neymiş onun adı?
Anne yapıştırır.
Balonları mı yapıştırıyorsun anneciğim?
Evet. Büyüsü.
Hangi renk o?
Ee, mavi.
Yani?
Blue.
Aferin oğluma. <laughs> Nasıl gidiyor Debi?
İyi gidiyor.
İyi gidiyor, evet.
<laughs>
<laughs>
Green.
Doruk, balonları mı yapıştırıyorsun annem sen?
Hı hı.
<laughs> Sen bugün çok mu yoruldun?
Evet.
<laughs> Bugün bayağı bir oyun oynadın sen, değil mi?
This one?
Evet. Doruk, Debi'yi seviyor muyuz?
Evet.
Ne diyoruz ona?
Hello.
Başka?
Şöyle söylüyoruz.
I love you.
I love you.
<laughs> I love you Debi.
I love you, Doruk. <laughs> This one?
Doruk neler öğreniyor? Çocuklar bakar mısınız? Doruk meyveleri de öğrenecek birazdan. Değil mi anneciğim? Dün biz biraz öğrendik. Daha sonra buradan devam edeceğiz meyvelere. Doruk?
Hı?
Burada başka hayvanlar da varmış anneciğim kutuda. Hmm, bakar mısın? Tavşanlar, tavşan neymiş İngilizcesi?
Ee, tavşan nerede?
Burada.
Nerede?
Rabbit.
Rabbit.
Aferin oğlum. <laughs> Rabbit.
Şunu?
Fil.
Mm-hmm. Elephant.
Elephant.
Mm-hmm. Um, şunu?
Ne?
This one?
O ne?
As aslan.
Wow.
Lion.
Lion annem.
Mm-hmm.
Aa.
Çocuklar ben ders çok fazla bölmek istemiyorum.
Ee, bilmiyorum.
Sizi seviyoruz.
Sen...
Takip etmeyi unutmayın bizi.
Bu ne?
Doruk bay bay yap anneciğim.
O hangisi?
Ee, düşman deli bence.
İyi dersler Debi. Bay
Bye bye.
Bye
bay.
Bye bye.
bye.
Görüşürüz.
Aa, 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 bunun işini unutmayın.
Evet, görüşürüz. <laughs>